Merhabalar arkadaşlar. Bugün 22.01.2024. Kırgızistan'da 7.1'lik bir deprem meydana geldi. Ve çok şükür nokta atışı yaptık. VIP grupta Çin'e doğru Pasifik'teki geçen 7.6'lık olan bir depremin ardından 2-3 gün içinde Çin kısmına doğru ilerleyeceğini söylemiştim. Çin ve Kırgızistan hattı üzerinde bir deprem meydana geldi, 7.2'lik nokta atışı yaptık. Ve bununla ilgili de arkadaşlar yine ilerleyen dönemlerde ülkemizle alakalı ne gibi durumlar olur? Özellikle 25 Ocak'ta 5 derecede gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ı daha önce bir 28 Ekim'de arkadaşlar ay tutulması yaşamıştık. Tıpkı 6 Şubat'ta Aslan Dolunay'ının tetiklenmesi gibi buna benzer bir tetiklenme yaşanacak. Bu nedenle 28 Ekim'deki ay tutulması tetiklendiği için bazı stres ve bazı gerilimler ortaya çıkabilir. Bunları deneyimleyebiliriz. Bunlar neler arkadaşlar? Kısaca bunlardan bahsedeceğim sizlere. Maden kazaları, yeraltı ile ilgili sorunlar, tarım ve ziraat alanında gerginlikler, toprakla ilgili sorunlar, sıkıntılar, stresler deneyimlenebilir. Ülkesel olarak belli başlı kutuplaşmaların içine artık yavaş yavaş girmeye başlarız. İki farklı görüşteki kişilerin çatışmaları gündemde olabilir. Sınırlarımızda gerilimler olabilir. Askeri harekatlılıklar bu dönemde artış gösterir. Hali hazırda askeri hareketlilikler mevcut ama bu sefer daha hızlı bir şekilde gelişebilir. Ve aynı zamanda arkadaşlar terör eylemleri ve patlamalar, ani yaşanılan kriz durumları söz konusu olabilir. Ekonomik anlamda olumsuzluklar çoğalır. Finansal konularda gerginlikler ve stresler deneyimleriz. Bu nedenle çok güzel kazanımlarımızı çok güzel tutmamız gereken noktadayız. Özellikle kişisel olarak kazanımlarınızı çok iyi değerlendirip ona göre yol çizmeniz gerekir. Ve arkadaşlar son olarak da depremler ve sismik aktivitelerde artış olur ve bunun yanı sıra Uranüs doğal afetlerde aşırı yağış, sel, fırtına verebilir. Burada özellikle depremlerle alakalı 25 Ocak Dolunay'ında, Aslan Dolunay'ında beklediğim noktalar arkadaşlar. Van, sınır hattı, Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Çok büyük bir şey olmasa da boyut yükselir ama kar zarar yaparak, yani eviniz çok hasarlı ise altılık deprem de sizi bayağı bir etkileyebilir. Bu nedenle bunu bu şekilde iletmek durumundayım. Çünkü büyük bir vebal üzerimde. Bu nedenle dikkatli olun. Çok küçük de olsa bir olasılık var ama çok böyle büyük noktalarda değil. Bunu söylemek istiyorum. Evet, burada özellikle 25'inde arkadaşlar, hemen haritamı açacağım. Özellikle 25'inde Van kısmı, sınır hattı, Hakkari, Bitlis, Ağrı, Iğdır, Kars, Van ve çevresi, sınır hattına yakın lokasyonlar. Buralarda biraz boyutlar yükselebilir. Ve bunun dışında bu saydığım illere yakın lokasyonlar etkileneceği için dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Jüpiter, Uranüs, MC orta noktası sınır hattına bizi önümüze getiriyor ilk olarak. İkinci olarak da İzmit, Bursa, Bilecik, Düzce, Afyon, Kütahya ve Antalya'ya doğru iniyor. Akdeniz'e doğru. Buralarda da sismik aktiviteler yaşanır. Burada da bir iz düşümü var. Üçüncü hat ise arkadaşlar Malatya, Adıyaman, Adana ve Hatay, Osmaniye'de dahil. Bu noktalarda bir tık dikkatli olarak yolumuza bakabiliriz. Marmara'da da mevcut iz düşümleri arkadaşlar. Çok büyük bir şey olmaz ama boyutlar yükselebilir. Bilginiz olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kapatmadan önce yarın için nerelerde sismik aktiviteler olabilir? Bunları paylaşacağım sizlerle. Yine sınır hattı ile ilgili sorunlar gündemde olabilir. Sismik aktiviteler. Doğu bölgesi maalesef can kayıpları yaşanabilir hava elementi ile ilgili. Bu hava elementi geçtikten sonra da yine bazı kritik sorunlar gündemde olabilir. Doğu kısmında olanlar, özellikle Muş, Van bu bölgelere yakın kişiler biraz dikkatli olsun lütfen.
Ve bunun dışında Adana'da demiştim, ufak ufak Adana depremler olmaya başladı. Malatya'da keza öyle. Eğer bu ufak depremler meydana gelmezse büyük depremleri beraberinde getirebilir dedim. Yine Malatya'dan bir enerji Diyarbakır'a doğru da gittiğini söylemiştim arkadaşlar. Burası da dikkat etmeli. Yani Diyarbakır'da da dikkatli olmakta fayda var. İstanbul üzerinde bir iz düşümü yok ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 25'inden 27'sine kadar biraz sıkıntılı. Kırgızistan'da deprem oldu. Nokta atışı yaptık. Çok şükür. Bu zamana kadar bütün büyük depremleri bildik. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Şimdi